Bu neyin kafasıymış ya?
I'm Tırrek.
Nasıl bir kafaymış ya? Ben sana diyeyim mi?
I'm from Bağcılar.
Hangover kafası bu.
I play Warband.
Hamburger.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün tırrek modunu oynuyoruz. Şimdi inceleme tarzı bir şey olacak ama yani modu belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Biz tırrek olmaya çalışacağız. Tırreklerle tır tır tır. Adı bile şey ya, böyle tırreklerle savaşacağız ama tırreklerle savaşan bir, şunu kaldırayım, tırrek olacağız. Şimdi gördüğünüz gibi native ekranı zaten. Hani girince de göreceksiniz, fazla bir değişiklik yok ama tırrek olayı güzel. Hani canı sıkıldığı zaman girip kafa dağıtabileceksiniz, güzel olacak. Bu arada hemen aşağıdan diğer bölümleri de izleyebilirsiniz. Hemen açıklama kısmında da Warband grubumuz var. Bayağı etkin bir grup. Sürekli her gün paylaşımlar falan var. Oraya da katılırsanız sevinirim. Şimdi burada normal işte hikayesini anlatıyor falan. Devam et diyoruz. Erkek abi, yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum baban. Şimdi tırrek. Hani <laughs> ne olalım, tırrek sonuçta. Hırsızdı. Abi tüm tırrekler de hırsız değil şimdi hani. Ama burada şimdi car olmuyor abi. Şimdi kusura bakmasınlar hani hırsız diyeceğim. Bir hırsızın oğlu olarak çok az resmi bir eğitim aldın diyor. Bundan sonra cüzdan çalmayı öğrenene kadar dilenmişiz. Maymuncuk kullanmayı öğrenene kadar cüzdan çaldım ve tüm çocukluk hayatım da böyle geçmiş. Yine de bu uzun yıllar beni sokakların üstadı yapmış. Şehirlerde ve gölgelerde yatan sırları herkesten iyi fark edebilmişim. Bak, tırrekliğin özellikleri bunlar. Dur. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğim gibi başlamışım. Hayatın başlarına da sokak çocuğuydum. Kaçak bir avcı mı olalım? Her şeyimiz kaçak amına koyayım. Sana birden olmuş bir gelse de geçen zaman sonunda bir yetişkin olmuşum. Yetişkin olduğumda da ne olayım abi? Yolculuk evinden atılmaktı. Evim yok ki. Para ve güç hırsı. Para ve güç hırsı. Ya da dur, kişisel intikam olsun. Hayata karşı bir intikam almaya çalışıyorsun işte. Atımı kaderine doğru sürüyorum. Buradan adımız Gökdoğan normalde. Yani biliyorsunuz tüm bölümlerde Gökdoğan. Ama içimden Tırrekus demek geldi. Tırrekus koyacağım. Tırrekçe bir şey bulalım hadi. Rastgele böyle. Dur. Buradan yürürüm ben. Bakayım tırrekçe bir sakal var mı? Tırrekçe sakal nedir ya? Olabilir. Olabilir. Çok tırrek olmadı. Neyse olduğu kadar artık siz anlayın. Karşımıza biri çıkmış falan. Şimdi size olayın güzelliğini anlatacağım. Biz burada tam tırrek olacağız. Buradan bir çıkayım. Bu gelsin be. Bak. Bu gelsin. Biz savaşırken sopa mopa alacağım. Yani tam tırrek olacak. Hani tam 2016 şeyi olacak. Oo, tırrekte balta var. Vay anasını. Orta çağ tırrekleri de ayrı bir şey ya. Vur. Sen tırrekle mi mücadele ediyorsun lan ha? Sen tırrekle mi? Oğlum her şeyde karşılık verme ya. Allah Allah.
Aa, tırrek karşı durmak. Ulan sen hayırdır? Haydut Turrekus tarafından öldürüldü bak, ayrı bir aksan verdim. Duyuyor musun? Nereden geliyorsun sen? Bu da tırrek, tamam. Geç bunları abi. Geç. Bizim amacım ya yürü git. Bizim amacımız tırreklik yapmak. O yüzden şimdi normalde hiç kullanmam biliyorsunuz. Barı kullanıp tırreklik yapacağız. Tırrek olmak nedir? Nasıl yapılır? Onu göreceğiz. Tamam abi. Sopa, ha çomak. Al eline çomak. Tam tırrek gibi abi. Hani balta malta onu bir kenara bırakıyoruz. 2016 tırrek olacağız. At olsun, attan ineceğim sonra. Onu merak etmeyin. Eldiven şart dur. Eldiven şart. Zırha gir. Hemen bir aha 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 buldum. Aha buldum dur. Aslında bu tam olmadı bak. Bu daha mı iyi? Bu daha yani. Şimdi eldivenle alalım. Bak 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 bak. Eldiveni de aldık. Sopayı aldık. Şimdi köylere gidiyoruz. Köylerden tırrek toplayacağız. Tabi acemi topluyoruz. Hani sanat acemisi ama olsun. Burada kimse gelmiyor. Kerkit tarafına gidelim bir. Gönül topla. 5 Kerkit askeri. Tamam. Şuradan çapulcular. Çapulcular. Tırrekus yollarda. Tırrekus dolaşıyor. Askerlerimizi topladık bak. Tırrekler nerede? Tırrek. Abi tırrekler yok. Heh, tırrekler buldum. Vallahi buldum tırrekleri. Bak. Şimdi onlar da istediği kadar kılıç olsun abi. Biz tırrek gibi. Hani tırrekliğimize yakışır bir şekilde savaşacağımız için ekipmanını göreyim. Heh, bak. <laughs> Alacağım abi bunlardan şeyi. Sadece tırrekçe. Bak görüyorsun taş maş. Tamam mı? Kerkit askerinden de üstünü başını alacağım. Ok. Çıkar bunları. Bunda da sadece sopa var. Bunun sopası daha mı iyi? 20 be. Sopayı alacağım ya. Hani sopa daha iyi vuruyormuş. Tamam. Şimdi yok bir şey diyoruz. Giriyoruz. Tırrek nerede? Gel. Bu arada savaşa girmeden de şunu söyleyeyim. Cihat başları biliyorsunuz. İlk bölümünü çektim. Ama ilk baştaki görevi yapmıştım. Görebiliyorsunuz senaryo. Çok güzel bir senaryosu var. Hani ikinci bölüme o ilk çektiğimden mi devam edeyim yoksa yeniden başlayıp o baya güzel bir görev. Çünkü o görevi yapıp mı devam edeyim? Onu aşağı yazarsınız. Hani Cihat Başları sıfırdan mı başlayayım yoksa ilk çektiğime devam mı edeyim? Çünkü görevi yapmamıştım baştaki. Ya da devam edeyim ikinci bölüme normal. Onu siz karar verirsiniz aşağıya ya da istediğiniz başka bölümleri de aşağıya yazarsınız. Ve treklerin savaşı başlıyor. Şimdi gençler, treklerim benim be. Gelin lan alayı tırrek bak, bunlar hep benim tırrek. Ve diğer tırrekler de geliyor. Ben ayrıcalıklıyım abi. Bu altındakini Şahin falan gibi düşün. Tamam mı? <laughs> Tabi başka elimde bir şey de yok. Çok güzel. Öldürmek için değil abi. Bak hepimiz hücum. Hücum. At üstünde tırrek olmaz. O yüzden yere iniyoruz. Hadi bakalım. Taş maş dök yalnız, ben direkt hücum ediyorum he.
Gel gel abi pala. Aa pala harbiden. Palalı tırrek olur. Ben niye düşünmedim? Ama bak palasız da olsak biz tam bir tırrekusuz. Tırrekusuz yalnız. Gel. Dur palasız, palalı da tırrek olur. Dur. Kasap bıçağı ha. Tam oldu, tam oldu şimdi. Abi tam olduk. Ama öldürdük be. Tırrekuslar iş başında. Kasap bıçağı. Abi harbiden kasap bıçağı benim aklıma gelmedi bak. Sopayla direkt böyle mahalle kavgasıymış gibi. Tırreklerin zaferi. Adını değiştireceğim lan bunların. Bak iyi akıl ettim bak dur. Tırrekleri aa esir alamıyoruz. Tamam dur. Palayı al. Elime palayı alacağım. Sopayı da alayım. Fırlatma bıçağı dur. Bıçak. Of. Şöyle sallarız lamp diye koyarız böyle. Başka 11 diyor. Oo, al bunu abi. Tamam gruba giriyoruz abi. Kerkit askerinin adı artık Kerkit askeri olmasın istiyorum ben ama onu yapamıyor muyum? Yapamıyor muyum onu? Bana kendinden bahset. Adını değiştirebiliyoruz mu? Dur. Bağcılar tırreği dur. Bağcılar tırrek. Oldu mu? Ya. Şimdi ne yapıyoruz? Gençler, tırrekler kameramızı çaldı. Kamera gitti. Kamera gitti abi. Harbiden kamera gitti. Handa da hiçbir şey yok. Abi hiçbir şey yok Handa. <laughs> Tırrekler burayı da temizlemiş. Harbiden kiralık kılıç. Yok sarmaz. Yok istemiyorum. Alabiliyorum ama almıyorum bak görüyorsunuz. Şimdi tırreğin yiyecekleri. Ekmek tamam yeter. Daha ne yiyeceksiniz? Yeter. Şimdi bir tane daha tırrek savaşı yapıp yolumuza bakalım. Ya da <laughs> zaten çok uzun bir video olmayacak. Ama olsun hani bunu size bir göstermek istedim modu. Hani zaten 26 MB abi hani isterseniz alırsınız. Hani 26 MB dediğim gibi. Yani takılmak için böyle makarasına falan oynanabilecek bir mod. Sadece atlar değişmiş. Yoksa herhangi bir şey değiştiği yok. Hani normal native modu ama atlar falan değişik. Kendiniz kurgulayacaksınız biraz daha. Öyle söyleyeyim. Hani alırsınız elinize sopayı, kasap bıçağını bilmem neyi. Öyle oynayabileceğiniz bir mod. Ben Sancaran abi. Trekus Sancaran. Of. Mükemmel ikiliyiz bence. Benim için herhangi bir görevim var mı? Beni affedin, maalesef zamanım yok. Bu da trekçe yani. Soruyoruz ama. Abi sadece kerkiklerin orada mı trek var? Ben burada trek istiyorum. Aslında bak çok güzel de geliştirebilecek bir mod ha. Hani şuralara hani bağcılar bilmem ne diye koyarsın abi. Hani gop koyarsın bilmem ne. Bence yürünebilir yani. Hani trekler modu <laughs> geliştirebilir. Orada sanki gördüm bir trek. 10 tane trek. Bence gel. Ne istiyorsun? Hayır abi. Olmuyor bak. Abi trekler niye beni takip ediyor? Abi 4 kişiyiz hadi. İlla tek mi yakın? Gel. Tamam hadi tekim hadi. Hadi. Hadi yakala beni. İşte bu. İşte bunu istiyordum abi. 50 kuruş ver lan trek. Minibüse <laughs> Bu ne lan?
Minibüse bineceğim, başka param yok. Treklerle karşılaştım. Trekus tır tır. Evet. Düşman hücum et. Trekus düşmanların üstüne gidiyordu. Bak. Kardeşim şimdi onlar başka semtin trekleri olduğu için aramızda bir anlaşmazlık var. Biz de bu anlaşmazlığı çözmek için ta Arabistan çöllerine geldik. Öyle bir şey. Hani öyle bir tırreyiz biz de. Farkımız bu. Şimdi bak. Normalde atlı tırrek olmaz ama bloklar çok kalabalık. Ve beni taşlayacak, evet. Onlara da molotof düşün abi. Gel. Gel hadi. Bak bak nasıl indirecek abin. Bak bak nasıl. Oğlum bak. Tırrek. Sen bizim semtin çocuklarına şekil gel. Yapmışsın ha? Ha şekil yapmışsın. Ha? Ha? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen dur bir daha vur. Vur vur bir daha. Ne sen hayırdır? 50 kuruş için yapılır mı lan bu? 50 kuruş lan. Hayvan herif. Yalnız şu şapkalılar tam tırrek ha. Dur. Oğlum kaçıyor lan bu. Abi tırrek fake yaptı. Abi kasap bıçağıyla palayla bilmem neyle fake yapıyoruz bak. Ulan engelli. Aa nasıl engelli bak. Of Trekus'a bak be. Bak bak nasıl kaçıyor pezevenk. Bak bak. Görüyor musun? İpneye göre kesin etiler tırreği ha bu. Bak. Zora gelemedi, kaçıyor. Vur vur abi, indir. İndir. Hadi. Hadi. Vuramadım. Bir daha. İşte bu. İşte bu. Tek tırrek olarak alayına karşı mücadele ediyorum beyler. Sen de gel. Sen de gel. Biz bağcılar çocuğuyuz, anlıyorsun. Bu kaçtı. Bu pezevenk kaçtı. Olabilir. Olabilir. Benim at nerede? Tırreklerin zaferi. Tırreklerin yükselişi bak. Güzel bir moda da oldu bak. Buldum. Mod çekenler için buldum kendimi. Kaçtı mı pezevenk? İşte sevin lan. Ya. Ya. Tamam. Güzel. Almıyorum bir şey. Tamam yeter. İşte tırreklerin modu bu. Kendiniz böyle kurgulayıp güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Kendi isteğinize bağlı. Native oynamayı sevenler için güzel bir mod. Adını değiştirip güzel bir şekilde koymuşlar. Native modunu oynarken hem de bunu oynarsınız yani. Onun dışında hiçbir değişiklik görmedim ben. Bakalım Han'a gidelim. Hanlarda çok az kişi var. <laughs> Öyle bir şey. Nedenini bilmiyorum. Bu zaten seri olmaz. Hani siz de anlayış gösterirsiniz artık. Bundan bir seri olmaz. Yapanlar yaratıcıymış. Hani bunu geliştirirlerse belki çok daha iyi şeyler çıkabilir. Neyse. Sevdim ya, güzel. <laughs> Ama sadece dediğim gibi zaman geçirmelik. O da birkaç defa oynanacak bir mod. Sadece native sevenler için o da. Yoksa böyle artık çok iyi modlara odaklanmış insanlar bunu oynamaz. Neyse öyle bir tanıtım olsun bu da. O zaman tırrekler moduna burada veda ediyoruz. Videonun devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.